Bu videoda 14 VS Code eklentisine bakacağız. Merhaba YouTube. Bu videoda yeni başlayan ya da deneyimli fark etmez bütün web developerların hayatını kolaylaştıracak Visual Studio Code eklentilerine bakacağız. Videoyu iki ana kategoriye ayırdım. Görsel ve fonksiyonel. Görsel eklentiler kodumuzun ya da text editörümüzün görsel sunumunu iyileştirmemize yarayan eklentiler. Fonksiyonel eklentiler ise bizim daha hızlı ve temiz bir şekilde kod yazmamıza yardımcı olan eklentiler. Son olarak da bunlar dışında bir adet bonus eklenti ekledim. Zaman çubuğunda hangi eklentiyi konuştuğumu bulabilirsiniz. İlk eklentiyle başlayalım. İlk eklentimiz Material Theme. Material Theme, text editörümüzün temasını değiştirmemize yarar. Benim bilgisayarımda şu an yüklü olduğu için uninstall simgesi görünmekte. Siz kendiniz install tuşuna basarak bu eklentiyi yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra ayarlara geliyoruz. Color Theme diyoruz. Burada Visual Studio Code'un bize sağladığı bütün temaları görebilirsiniz. Biz Material Theme'in bize sağladığı eklentileri görmek için Material Theme yazıyoruz. Burada bütün eklentileri görebilirsiniz. En çok kullanılan, benim de uzunca bir süre kullandığım Material Theme Palenite. Siz kendi göz zevkinize göre istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Bunlar dışında yine size işinize yarayabilecek birkaç eklentiden daha bahsetmek istiyorum. İlki Dracula. Dracula'da yine deneyebileceğiniz güzel bir tema sunmakta. İkincisi Cobalt 2. Üçüncüsü de benim de şu an kullanmakta olduğum, şu an gördüğünüz Moonlight. Çok fazla kullanıcı tarafından indirilmemekte fakat siz kendiniz yine isterseniz deneyebilirsiniz. Yine bu eklentileri indirdikten sonra install tuşuna basarak ayarlar Color Theme'e geliyorsunuz ve buradan mesela Dracula, Cobalt 2, eğer istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Evet, ikinci eklentimize devam edelim. İkinci eklentimiz ise Material Icon Theme. Material Icon Theme kullandığımız dilin uzantısına göre dosyalarımızın simgesinin değişmesini sağlar. Dosya yöneticisine gelerek bu simgeleri görebilirsiniz. HTML için, JavaScript için ve CSS için. Yine burada bütün diller için farklı simgeler olduğunu görüyorsunuz. Sıradaki eklentiyle devam edelim.
Üçüncü eklentimiz Prettier. Prettier kodumuzu daha düzenli bir hale getiriyor. Bu eklentide yapmamız gereken bir iki ayar var. Ayarlara geliyoruz. Settings diyoruz. Format on save yazıyoruz. Burada gördüğünüz format on save default olarak tikli olarak gelmiyor. Siz bunu kendiniz tiklemeniz lazım. Bunu tiklememizdeki amaç da dosyamızı kaydettikten sonra Prettier sayesinde kodumuzun düzenli hale gelmesi. Bir başka yapabileceğimiz ayar da yine Prettier yazıyoruz. Buradan seçiyoruz. Ve burada JSX Single Quote'u tikleyebilirsiniz eğer isterseniz. Genel olarak ben HTML'de çift tırnak işareti, JavaScript'te de tek tırnak işaretini tercih ediyorum. Bu eklentide yine JavaScript dosyanızda çift tırnak işareti yapsanız da teke düşürmenizi sağlıyor. Onun dışında yine biraz daha aşağıda ayarlayabileceğiniz diğer bir özellik ise Tab Width. Tab Width şöyle göstermek gerekirse HTML dosyamızdaki tab boşluğuna deniyor. Burada gördüğünüz boşluk. Buradan tab width'i yine 2, 3, 4 kendi isteğinize göre buradaki boşluğu arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Yine Prettier'ın ne yaptığını göstermek gerekirse diyelim ki kodumuzu bu şekilde ayrı ayrı çirkin bir hale getirelim. Siz biraz önce biz format on save'i tiklediğimiz için Ctrl S ile dosyamızı save'lediğimizde gördüğünüz gibi düzenli bir hale getiriyor. Dördüncü eklentimiz Indent Rainbow. Indent Rainbow biraz önce gösterdiğim tab width aralığının renginin değişmesini sağlıyor. Bu da bize kodu okurken kolaylık sağlıyor. Yine bunu da göstermek gerekirse burada gördüğünüz gibi ilk tab width aralığımız koyu yeşil renkte. Diğeri daha bir açık bir yeşil. Burası daha farklı bir renkte. Bu da bizim kodu okurken daha rahat okumamıza olanak sağlıyor. Bu eklenti özellikle Ruby on Rails ya da Python bu gibi dillerde çok faydalı oluyor. Devam edelim. Beşinci eklentimiz Bracket Pair Colorizer. Bunun iki tane versiyonu var. Ben aralarında çok bir fark göremedim. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Bu eklenti parantezlerimizi renkli bir hale getiriyor. Bunu da şu şekilde JavaScript dosyamızda gösterecek olursam gördüğünüz gibi ilk parantezimiz sarı, pembe, bu şekilde farklı farklı renkler atamakta bizim yerimize. Görsel eklentiler buraya kadardı. Şimdi gelelim fonksiyonel eklentilere. İlk fonksiyonel eklentimiz Live Server.
Live Server basitçe anlatmak gerekirse bilgisayarınızı sizin yerinize bir server'a çeviriyor ve yazdığınız kodu kayıt ettikten sonra anında canlı olarak görebiliyorsunuz. Her gün kullandığım bir eklenti. Yine bunu da şöyle gösterecek olursam Live Server'ı yükledikten sonra HTML dosyamızda sağ tıklayıp Open with Live Server ya da buradan Go Live simgesine tıklayınca browser'ımızda sayfamızın açıldığını görüyoruz. Yine siz kaydettikten sonra otomatik olarak sayfamızda da görünecektir. 7. eklentimiz Live Sass Compiler. Bu eklenti Sass dosyanızı sizin yerinize CSS'e çeviriyor. Yani bir CSS ön işlemcisi. Burada Sass'in ne olduğu ile ilgili detaya girmeyeceğim. Belki ileride bununla ilgili bir video yapabiliriz. Bu eklentiyi yükledikten sonra yapmanız gereken bir iki ayar var. Ayarlara geliyoruz. Settings diyoruz. Sass yazıyoruz. Buradan Live Sass Compiler'ı seçiyoruz. Buradan Edit in Settings JSON'a tıklıyoruz. Burası bizim ayarlarımızın JSON formatında gösterildiği yer. Burada şu an benim Sass için kullandığım ayarları görüyorsunuz. Diyelim ki ben formatı compressed extension name'de .min.css olarak kullanıyorum. Şimdi bunların size ne olduğunu açıklayayım. Diyelim ki bir projede çalışıyorsunuz. O zaman dosya boyutunu küçültmek adına compressed, yani burada benim yaptığım gibi kullanmanız daha mantıklı. Extension name'inizi de .min.css olarak kullanmanız mantıklı olacaktır. Bu alttaki de kaydetme yeriniz. Eğer eğlence için ya da küçük çaplı bir proje üzerinde çalışıyorsanız, yani dosya boyutu sizin için önemli değilse burayı expanded olarak kullanabilirsiniz. Yine tabi burayı da artık .min.css olarak değil sadece .css olarak kullanmanız sizin yararınıza olacaktır. Bunun arasındaki farkları da biraz sonra size göstereceğim. .min.css CSS kodlarınızı yan yana olacağından okumanızı zorlaştırıyor. Bu en sondaki ise default olarak bir map file yaratıyor. Hiç kullanmadım. O yüzden false yapıyoruz. Sass Compiler'ı kullanmak için öncelikle kullanmak istediğim dosyaya geliyorum. SCSS adında bir klasör oluşturuyorum öncelikle. Bunun içine de main.scss adında bir dosya oluşturuyorum. Artık bu bizim Sass dosyamız. Bunun içine aynı CSS'deki gibi bir kodlarımızı artık yazabiliriz. Diyelim ki Yine Sass'in bir özelliği olan nesting özelliğini, yani bir başka iki HTML eklentisinin arasına başka bir HTML yazabiliriz. Bu şekilde color rengini mavi yapalım. Kaydediyorum. Bundan sonra aşağıda Watch Sass tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi dist adında bir klasör oluştu. Daha sonra bu klasörün içindeki main.min.css'i görebilirsiniz. Biraz önce bizim ayarlarda yaptığımız main.min.css dosyası, dediğim gibi kodları yan yana yazmakta. Bundan sonra yapmanız gereken ise index.html dosyanıza geliyorsunuz. Burada CSS dosyanızı linklemeniz gerekiyor. Link yazıyorum. Buradan dist'i seçiyorum. CSS seçiyorum. Main.min.css seçiyorum. Save'liyorum. Ve Live Server eklentisini kullanmak için Open with Live Server diyorum. Bakın burada gördüğümüz gibi H1'ı mavi yapmak istemiştik. Yine eğer diyelim ki kırmızı yapmak istersek red yapıp save'leyebiliriz. Bir sonraki eklentimiz Auto Rename Tag. Yine eklentiler bölümüne geliyoruz. Auto Rename Tag yazıyoruz. Auto Rename Tag çok basit ve faydalı bir eklenti. Bize gerçekten zaman kazandırıyor. HTML elementlerimizi otomatik olarak değiştiriyor. Burada gördüğünüz gibi. Yine ben örnek olarak size şu şekilde gösteririm. Diyelim ki H2'yu H4 ile değiştirmek istiyorsunuz. Siz burayı değiştirdiğiniz zaman elementin sonunda otomatik olarak değişmekte. Dediğim gibi bize çok zaman kazandıran faydalı bir eklenti. Devam edelim. 9. eklentimiz Css Peek. Bu eklenti HTML üzerinden CSS kodları görmemize olanak sağlıyor. Yani diyelim ki büyük bir dosyada çalışıyorsunuz. Ben size örnek olması açısından şu şekilde bir dosya açtım. Şimdi burada birçok class görüyorsunuz. CSS class'ı. Yine aynı şekilde CSS dosyamıza baktığımızda da birçok class var. Tek tek bunların ne olduğuna önce buradan bakıp sonra buraya bakmaktansa kontrol tuşuna basıyoruz. Mesela card'ın üstüne geliyoruz ve tıklıyoruz. Kontrol tuşu basılıyken burada card tuşuna girdiğimiz CSS class'larını görebilirsiniz. Background, padding gibi. Bunu bütün class'lar için uygulayabilirsiniz. Yine CTRL'ye basıyorum. Kategorinin üstüne geliyorum. Basıyorum. Burada kategori için girdiğim CSS class'larını görebilirsiniz. Devam edelim. Bir sonraki eklentimiz Better Comments.
Bu eklenti koyduğumuz commentlerin yani yorumların daha belirgin olmasını, gözümüze daha hoş görünmesini sağlıyor. Bakın burada gördüğünüz gibi yorumlarımızın rengini yeşil, kırmızı, mavi, turuncu gibi farklı renklerde yapabiliriz. Yine örnek olarak gösterecek olursam da daha küçük bir dosya açıyorum. Buraya artık istediğimiz renkte mesela yeşil olmasını sağlayabiliriz. Diyelim ki buraya bir paragraf eklemek istiyoruz diyelim. To do yaptım. Paragraf ekle yazarak bu şekilde bir yorum ekleyebiliriz. Yine diyelim ki kırmızıyla burayı değiştir. Bir alert gibi bir şey ekleyebiliriz. 11. eklentimiz JavaScript ES6 Code Snippets. Bu eklenti bazı kod parçacıkları için bize kısa yollar sunuyor. Buradan hepsini görebilirsiniz sunduğu. Benim en çok kullandığım uzun uzun console log yazmak yerine bu şekilde diyelim ki direkt bu eklenti sayesinde C, L, G, Enter tuşuna bastığınızda size console log'u göstermekte. Yine F, R, E'ye basarak bir for each yaratabilirsiniz. Buradan dediğim gibi eklentilerden diğer hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Bu eklenti gibi diğer frameworkler ve kütüphaneler için kullanabileceğiniz React için React ES7 bu eklentiyi öneririm. Yine Vue.js için Vetur, Angular için de Angular V7 Snippets'ı öneririm. Bir sonraki eklentimiz REST Client. REST Client API, backend API'lerle çalışırken size büyük kolaylık sağlayacak. API'leri test ederken ve incelerken kullanabileceğiniz çok kullanışlı bir eklenti. Postman ile benzer bir eklenti ama bence bu daha kullanışlı. Bu eklentiyle direkt HTML'den post request yapabiliyorsunuz. Bunu da size gösterecek olursam öncelikle dosyamıza geliyorum. Request adında bir klasör oluşturuyorum. İçine de request.http adında dosyamı oluşturuyorum. Şimdi diyelim ki bir API'den get request yani bilgileri almak istiyoruz. Zaten get yazdığımda direkt send request butonu çıktı. Buraya kullanacağımız API'nin linkini yazıyorum. Daha sonra kaydedip send request dediğim zaman burada bakın bütün API'nin bütün özelliklerini görebilirsiniz, bütün bilgilerini. Bu eklentiyle yine post request de yapabilirsiniz. Bunu da gösterecek olursam post yazıyorum. Yine API'mizin linkini yazıyorum buraya. Daha sonra content type. Bundan sonra da post etmek istediğimiz bilgileri yazıyorum. Mesela başlık olarak my post.
Body post 1 diyelim. Bu şekilde kaydediyorum. Send request diyorum. Bakın, gördüğünüz gibi post etmek istediğimiz bilgiler burada. Bu da yine kullanabileceğiniz güzel bir eklenti. Evet, artık fonksiyonel eklentilerin son eklentisi olan Git Lens'e bakalım. Bu eklenti büyük bir projede birden fazla yazılımcıyla çalışıyorsanız çok faydalı. Küçük projelerde çok gerekli değil ama büyük projelerde gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi burada bu eklentinin ne işe yaradığını gösteririm. Diyelim ki sadece öylesine zamanımı doldurmak için yaptığım bir projeyi açıyorum size. Burada diyelim ki buraya bastığımda ne zaman commit ettiğimi, kim tarafından commit edildiğini burada görüyorsunuz. Ben tarafından bir ay önce ikinci commit edilmiş. Yine mesela buraya baktığımız zaman burada first commit olduğunu görüyoruz. Yani birinci commit olduğunu. Bu şekilde Git'te yaptığımız bütün işlemleri bize gösteriyor. Onun dışında da yine source control'e gelip yani burada gördüğünüz gibi mesela ikinci commit'te neyi farklı yaptığımızı da burada görebilirsiniz. Küçük projelerde çok gerekli değil ama dediğim gibi büyük projelerde birden fazla yazılımcıyla çalışılan projelerde gerçekten büyük işe yarıyor. Bu eklenti de bu şekilde. Gelelim son eklentiye. Bu eklentiyi bonus eklenti olarak ekledim. Polacode. Ben öncelikle Polacode'un 2020 versiyonunu kullanıyorum. Bu daha çok indirilen versiyonunda bir tür bug'la karşılaşmıştım. O yüzden bunu kullanmayı tercih ettim. İndirdikten sonra dosyamıza geliyoruz. Ctrl Shift P tuşuna basıyoruz. Polacode seçiyoruz. Buradan daha sonra diyelim ki şu kod parçasının ekran görüntüsünü almak istiyorum. Bu şekilde seçiyorum. İstersek shadow ekleyebiliriz, gölge ya da bu şekilde bir çerçeve de ekleyebiliriz. Bunları yaptıktan sonra bu tuşa basıyorum. Daha sonra kaydediyorum. Masa üstüne geliyorum. Burada bu gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bizim yerimize kodun ekran görüntüsünü almakta. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bana destek vermek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.